Okul bahçesinde bir gün geziyordum. Hoca çağırdı. Mehmet buraya gel. Buyurun hocam. Dedi çıkar kalem. Belimden 7.65'i çıkardım. Dedi çıkar defter. Mahkeme kağıtlarını çıkardım. Dedi çıkar harita. İşte güzelim. Orada senin benim vücudumda bıraktığın 3-5 tane jilet yarası var ya. İşte onları çıkardım. Hoca dedi bunlar ne? Hocam 3-5 jilet yarası. Sanki sanırsınız ki psikopatın Allah'ı. Ama bilmezsiniz ki o 3-5 jilet yarası ela gözlü sevdiğimin hatırası. Çal keko çal.